Şimdi eğer hazırsanız göz kapaklarınızın yavaşça ağırlaşmasına izin verin. Dış dünyadaki sesleri, bugünün getirdiği tüm koşuşturmayı ve zihninizi meşgul eden o düşünceleri kapının dışında bırakın. Burası sizin güvenli alanınız. Bu hikaye sizi günlük hayatın ağırlığından alıp sakin bir kıyıya taşımak için burada. Zihninizi susturacak, bedeninizi hafifletecek ve sizi derin, onarıcı bir uykuya hazırlayacak bir yolculuk bu. Şimdi bulunduğunuz yere iyice yerleşin. Başınızın yastıkla buluştuğu o yumuşak noktayı hissedin. Kendinizi tamamen yatağın desteğine, o güvenli kucağa bırakın. Omuzlarınıza odaklanın. Bunları kulaklarınızdan uzaklaştırın, hafifçe geriye doğru açın ve sonra tamamen serbest bırakın. Tüm yüklerin omuzlarınızdan kayıp gittiğini hayal edin. Çenenizi gevşetin. Dişlerinizin birbirine değmediğinden emin olun. Dilinizi damağınızdan ayırın ve ağzınızın içinde yumuşakça dinlenmesine izin verin. Yüzünüzdeki tüm mimiklerin, tüm gerginliğin silindiğini hissedin. Ve şimdi nefesinize dönün. Burnunuzdan yavaş, derin ve taze bir nefes alın ve ağzınızdan uzun, rahatlatıcı bir nefes verin. Tekrar. İçeriye dolan serin havayı hissedin. Karnınızın bir balon gibi yavaşça şişişini izleyin. Ve nefes verirken vücudunuzdaki son gerginlik kırıntılarının da bu nefesle birlikte havaya karışıp kaybolduğunu hayal edin. Bacaklarınızın ağırlığını hissedin. Hareket etmelerine gerek yok. Yer çekimi onları nazikçe aşağıya çekiyor. Kollarınız yanınızda, elleriniz açık ve gevşek. Tıpkı suyun üzerinde süzülür gibi hafif. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hiçbir yere yetişmenize gerek yok. Sadece buradasınız ve sadece sesimdesiniz. Şimdi bedeniniz tamamen gevşemişken zihniniz de o uzak diyarlara gitmeye hazır. Her kelime sizi daha derine, daha sakin bir huzura taşıyacak. Yolculuğumuz başlıyor. Sakin Deniz Feneri. Dünyanın en yüksek, en sakin noktasıydı burası.
Deniz Feneri bekçisinin odası. Yaşlı bekçi Mehmet, her akşam güneş ufukta yavaşça kaybolurken o tanıdık taş merdivenleri tırmanırdı. Tam yetmiş altı basamak. Her birini ezbere bilirdi. Elleri yılların alışkanlığıyla demir korkuluğun serinliğini hisseder, ayakları ise her taşın o hafif, tanıdık eğimine uyum sağlardı. Bu fener kulesi yüz yıldır burada, kayalıkların üzerinde, denize bakan yamacın en ucunda sessiz bir nöbet tutuyordu. Aşağıda ise dalga sesleri hiç kesilmezdi. Mevsimler değişir, yıllar geçer ama dalgalar hep aynı sadakatle gelirdi. Kıyıya ulaşır, kayalara nazikçe dokunur ve usulca geri çekilirlerdi. Gelir, dokunur ve dönerlerdi. Sonsuz bir döngü gibi. Mehmet akşam nöbetine hazırlanırken zamanın burada ne kadar farklı aktığını hissederdi. Şehirlerin o bitmeyen koşuşturması, o yorucu telaşı burada yoktu. Sadece uçsuz bucaksız deniz, sonsuz gökyüzü ve huzur veren ışık vardı. Fener odasına vardığında ritüeli her zamanki gibi sakindi. Önce büyük camları nazikçe temizlerdi. Işık en saf, en billur haliyle denize ulaşsın diye. Sonra odanın kalbinde duran o kristal merceğe bakardı. Işığı alıp güçlendiren, uzaklara, çok uzaklara taşıyan o muazzam mercek. Güneş batarken gökyüzü büyülü bir tuvale dönüşürdü. Önce altın sarısı, sonra turuncu, ardından pembe ve nihayetinde mor bir örtü gibi her yeri kaplayan o huzurlu karanlık. İşte o an Mehmet ışığı yakardı. Hafif bir tıkırtı, derinden gelen bir uğultu ve ardından ışık. Beyaz, saf ve güçlü bir ışık merceğin ardından yükselir, karanlık denizi yarmaya başlardı. Fener dönmeye başladığında mekanik ama güven veren o sesi duyardınız. Tık, tık, tık. Düzenli, sakin, hiç değişmeyen bir kalp atışı gibi. Işık önce doğuya döner, karanlığı bir kılıç gibi yarardı. Sonra yavaşça kuzeye, batıya ve güneye. Bir tur, sonra bir tur daha.
Mehmet yılların verdiği alışkanlıkla eski deri koltuğuna yerleşirdi. Vücudunun şeklini almış bu koltuk ona sarılır, onu dinlendirirdi. Derin bir nefes aldığında içeriye dolan o taze deniz kokusunu, tuzun ve nemin ferahlığını hissederdi. Dışarıda rüzgar camları hafifçe okşarken içeride her şey mükemmel bir ahenk içindeydi. Gözlerini kapattığında bile ışığın dönüşünü hissederdi. O ışık sadece bir aydınlatma aracı değil, aynı zamanda bir koruyucuydu. Karanlıkta yolunu arayanlara sessizce fısıldardı. Ben buradayım. Güvenli yol burada. Saatler ilerledikçe gece derinleşir. Yıldızlar gökyüzünde elmas taneleri gibi parlamaya başlardı. Mehmet elindeki sıcak çay bardağından yayılan ısıyı parmak uçlarında hissederken buharın havada süzülüp kayboluşunu izlerdi. Her şey geçiciydi belki ama fener kalıcıydı. O hep oradaydı. Dışarıda dalgalar şırıl şırıl kıyıya vurmaya devam ederken fenerin tık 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 sesi zamanın ninnisine dönüşürdü. Mehmet'in göz kapakları ağırlaşır, bedeni gevşer ve kendini o güvenli akışa bırakırdı. Rüzgar esiyor, dalgalar geliyor, ışık dönüyordu. Her şey bir dans gibiydi. Yavaş, sakin ve sonsuz bir dans. Korku yoktu, endişe yoktu. Sadece şu an vardı. Ve şu an mükemmeldi. Fener dönmeye, ışık parlamaya, dalgalar gelmeye devam ediyordu. Tık tık tık. Şırıl şırıl. Her şey huzurlu, her şey güvende. Işık parlıyor ve hep parlayacak. İyi uykular. Sakin Deniz Feneri. Dünyanın en yüksek, en sakin noktasıydı burası. Deniz Feneri bekçisinin odası. Yaşlı bekçi Mehmet, her akşam güneş ufukta yavaşça kaybolurken o tanıdık taş merdivenleri tırmanırdı. Tam yetmiş altı basamak. Her birini ezbere bilirdi. Elleri yılların alışkanlığıyla demir korkuluğun serinliğini hisseder, ayakları ise her taşın o hafif, tanıdık eğimine uyum sağlardı. Bu Fener Kulesi yüz yıldır burada, kayalıkların üzerinde, denize bakan yamacın en ucunda sessiz bir nöbet tutuyordu. Aşağıda ise dalga sesleri hiç kesilmezdi. Mevsimler değişir, yıllar geçer ama dalgalar hep aynı sadakatle gelirdi.
Kıyıya ulaşır, kayalara nazikçe dokunur ve usulca geri çekilirlerdi. Gelir, dokunur ve dönerlerdi. Sonsuz bir döngü gibi. Mehmet akşam nöbetine hazırlanırken zamanın burada ne kadar farklı aktığını hissederdi. Şehirlerin o bitmeyen koşuşturması, o yorucu telaşı burada yoktu. Sadece uçsuz bucaksız deniz, sonsuz gökyüzü ve huzur veren ışık vardı. Fener odasına vardığında ritüeli her zamanki gibi sakindi. Önce büyük camları nazikçe temizlerdi. Işık en saf, en billur haliyle denize ulaşsın diye. Sonra odanın kalbinde duran o kristal merceğe bakardı. Işığı alıp güçlendiren, uzaklara, çok uzaklara taşıyan o muazzam mercek. Güneş batarken gökyüzü büyülü bir tuvale dönüşürdü. Önce altın sarısı, sonra turuncu, ardından pembe ve nihayetinde mor bir örtü gibi her yeri kaplayan o huzurlu karanlık. İşte o an Mehmet ışığı yakardı. Hafif bir tıkırtı, derinden gelen bir uğultu ve ardından ışık. Beyaz, saf ve güçlü bir ışık merceğin ardından yükselir, karanlık denizi yarmaya başlardı. Fener dönmeye başladığında mekanik ama güven veren o sesi duyardınız. Tık, tık, tık. Düzenli, sakin, hiç değişmeyen bir kalp atışı gibi. Işık önce doğuya döner, karanlığı bir kılıç gibi yarardı. Sonra yavaşça kuzeye, batıya ve güneye. Bir tur, sonra bir tur daha. Mehmet yılların verdiği alışkanlıkla eski deri koltuğuna yerleşirdi. Vücudunun şeklini almış bu koltuk ona sarılır, onu dinlendirirdi. Derin bir nefes aldığında içeriye dolan o taze deniz kokusunu, tuzun ve nemin ferahlığını hissederdi. Dışarıda rüzgar camları hafifçe okşarken içeride her şey mükemmel bir ahenk içindeydi. Gözlerini kapattığında bile ışığın dönüşünü hissederdi. O ışık sadece bir aydınlatma aracı değil, aynı zamanda bir koruyucuydu. Karanlıkta yolunu arayanlara sessizce fısıldardı. Ben buradayım. Güvenli yol burada.
Saatler ilerledikçe gece derinleşir, yıldızlar gökyüzünde elmas taneleri gibi parlamaya başlardı. Mehmet, elindeki sıcak çay bardağından yayılan ısıyı parmak uçlarında hissederken buharın havada süzülüp kayboluşunu izlerdi. Her şey geçiciydi belki ama fener kalıcıydı. O hep oradaydı. Dışarıda dalgalar şırıl şırıl kıyıya vurmaya devam ederken fenerin tık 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 sesi zamanın ninnisine dönüşürdü. Mehmet'in göz kapakları ağırlaşır, bedeni gevşer ve kendini o güvenli akışa bırakırdı. Rüzgar esiyor, dalgalar geliyor, ışık dönüyordu. Her şey bir dans gibiydi. Yavaş, sakin ve sonsuz bir dans. Korku yoktu, endişe yoktu. Sadece şu an vardı. Ve şu an mükemmeldi. Fener dönmeye, ışık parlamaya, dalgalar gelmeye devam ediyordu. Tık tık tık. Şırıl şırıl. Her şey huzurlu, her şey güvende. Işık parlıyor ve hep parlayacak. İyi uykular.